Öldürdün Karakalpaklı. Ha, Dimitri?
Vah vah vah.
Ya tebüle işte. Bahçemize kim girdi, kim ateş etti görmedik bilmeyiz.
Kim olabilir ki babiçko?
Görmedik, bilmeyiz.
Eşkıya olabilir.
Gürmedik bilmeyiz.
Ramiz ben korkayım.
Korkma Fatma, niçin korkacaksın? Görmedik bilmeyiz.
Ey, niçin korkayım? Görmediniz biz de bilmeyiz.
Ha öyle.
Gülmedik bilmeyiz deysiniz. Korkulacak bir şey var. Nereden bilesiniz?
Hasan yeter. Tamam. Mesele kapandı bitti. Ha. Gülmedik bilmeyiz.
Ey o vakit. Haydi sen gidesin.
Ben nereye gideyim?
Ha, işe gitmesin, süt dağıtasın. Ahıra gitmesin şimdi geldin.
Madem işim yok nereye gideyim?
Git bir sıçana, bozdur altınları, evde borcumuzu birden gel.
Doğru.
Doğru değilsin, ne durursun için gitmeyesin?
Canım gitmek istemey. Ha.
Niçin?
İstem böyle duran. Ha ben hastayım. Ateşim var bak. Bak var mı? Bak.
Baktım yok.
Bir daha bak. Var.
Yok bir şeyin ama ben bilim senin neyin var. Ramiz Efendi, cebinde altınlar var. Bozdur altınları, evde borcumuzu birden gel. De haydi deyim, kim bozduracak sen gitmesen?
Zarife! Ya, yok Zarife olmaz. Zarife olmaz. Ya, kız şeyler içi olmaz. Atici olmaz. Vahidele Mustafa olmaz. Olmaz. Vahide Mustafa olmaz. Ha, buldum. Hasan olur. Hasan.
Ben mi?
Evet sen. Bak babiçko güveniyor sana.
Güvenim ya. Şimdi sen git altınlar bozdur. Üde borcumuzu Hasan.
Tamam Ramiz Baba.
Ha?
Ramiz Efendi, sen ne diyorsun ben anlamayayım. Hasan diyorsun, Hasan bozdursun diyorsun. Sen mi delisin, bu mu delidir ben anlamayayım. Bu mu bozduracak altınları, becerir mi bu?
Hasan becerir misin?
Beceririm.
Bak beceririm dede. Aferin Hasan. Eminsin değil mi? Eminim. Öyleyse tut altınları. Hop. Aslan Hasan. Hasan be. Aslan Hasan.